Hoş geldiniz. Bitmiş tükenmiş vaziyetteyim arkadaşlar. Yani yediye girdim. üç kilim vardı. Bana sadece artı üç verdi. Şaka gibi ama gerçekten sadece artı üç verdi. Ee, yarına sadece iki yüz puan bırakmak istiyorum. Kahraman beş olmak için. Bugün kaç puan kaldı? Şu an e, bu maçı saymadan yetmiş kaldı arkadaşlar. Bu maçta hani win alsak falan. Bir kırk puan gelse. Belki de otuz, bilmiyorum. Ki sayımıza göre değişecek artık o. Ee, evet, buraya biri geldi. Bu arada ben konuşurken yine tabii ki de atladığım yere bakmadım. Hmm, öyle bir şeyler oldu işte. Neyse, şansımız bol olsun. Ölmek istemiyorum kesinlikle. Özellikle killsiz ölmek istemiyorum. Beter şeyler oluyor o zaman. Gerçekten. Şimdi paramız olmuşken şuradan bir çanta ve buz alalım bir tane. Rahatça bir lootlanalım çünkü. Çanta olmayınca hiçbir şey alınmıyor. İleride birini mi gördüm? Gerçekten psikopata bağladım. Gerçekten acayip psikopata bağladım. Her yerden ses duyuyorum. Her yerden görüntü görüyorum falan filan. Acayip bir şeyler oldu bana ya. Psikolojim bozuldu. Aha. A doksan dört müymüş bu? Ben niye X M sekiz sanıyorum bunu iki saattir? X M sekiz bulursam X M sekiz alacağım bu arada. Bugün onunla bayağı güzel oynadım. Yani geçen maçta en azından. Bir kere aldım zaten. Evet, para bulmuşken şuradan bir zırh alalım. Yanlış alıyordum. Tamamdır, gidebiliriz. Bizim sandık bulmamız lazım bu arada. Kask koruyucumuz yok. yirmi bir kişi kalmış. Burada sandık var mı? Yok ama rakip var. Belki rakipten buluruz. Aa, niye sıkmadı? Tam en azından canı yokmuş. Artı bu taraftan biri sıkıyor. Ee, A K vardı ya. Neyse şu Danger bir geçsin. Buradan bir yerden biri sıkıyordu. Nerede o? Muhtemelen evde. Kapıda mı duruyor? Ben mi yanlış görüyorum? Hmm. Aynen bak evde biri var. Şu Danger bir geçsin. Bakacağım çaresine de. Tamamdır, geçti. Şu arkadaşın A K'sini bir alalım. Ondan sonra fazladan kit de alalım. Arkadaşa bakmaya gidelim. Bir tane bombam var. Bu bombayı tutturursam hemen baskın yapmaya giderim. Tutacak mı bilmiyorum. Tutmadı. Ee, adam... Hayır. Ay manyağa bak. Aa, ben böyle bir pusuculuk görmedim. Gitmiş yatağın yanına uzanmış deli. Deli ya. Ee, Abi ne oluyor? Hayır. Ay öldüm öleceğim. Deli gibi buz kırıyor. Ben burada durmamalıyım. Hayır, hayır, hayır. Neyle sıkıyor bu ya? Abi zırhıma kaskıma bakar mısınız? O adama son anda kafa attım bu arada. Onun öldüğü çok iyi oldu. İkisi de bana sıkıyordu çünkü. Adamın önünde adam var. Ona sıkmak yerine bana sıkıyor. Bir de pusucu çıktı. Aa, sana açıkta vermez şimdi. İlla ben bir şeyler yapacağım yani, değil mi? Geber. Seni şerro. Yallah lobi. Benim asabımı bozuyorsunuz ya. Evet. Evet. Çok güzel loot bulduk bundan. Buza ihtiyacım var her zamanki gibi. Buza öncelik. Şuna mayın koyalım. Gelen patlasın. Kas koruyucu bulduk mu biz ya? Hala kas koruyucumuz yok. Kötü bir haber. Artık bir yerden sandık bulsak ya da bir rakipten bulsak en azından. Dibinde mor market varmış. <laughs> Ben bunu neden yeni fark ediyorum? Şundan e, zırh dört alalım. Kas koruyucu alalım. Buz alalım. Okey. Bir de e, mini U A V. Tamamdır. İşimiz burada halloldu. beş kilimiz var. on iki kişi var benim dışımda. Hadi bakalım. Ee, E'de biri var. Tam drop'a bakmaya gidiyordum. E, keşke şu Groza X olsaydı ya. Neyse dur şuna da bakalım. Belki bundan çıkar. Hayır. <laughs> E'deki arkadaş açık verecek mi? Vermeyecek. Bombam da öyle sağlam bir bomba değil ki. Niye kafa yemedi bu ya? Tut bakayım şunu. Yukarı kata çıkar bu. Okey. Taradık bunu bayağı bir. Hmm, buzlara gel. Ya şunu atıyorum. Alamıyorum çünkü. Niye alamıyorum ben ya? Şarjör. Bu havada birazcık boşuna atmış olduk ama. <laughs> Olsundu. Ya at şu buzu ya. Niye odaklamıyorsun? Asla odaklamadı bu arada. Evet, tepeden de biri sıkıyor bana. Her zamanki gibi bana sıkıyor. Şimdi kardeşim. Okey. Anlamadım. Uzaktan neden sadece M P beşle mi sıkıyordun? Ha, M P beş ve çiftesi varmış. Manyak. Deli çıktı. Arkadaş drop'un orada. Açık vermiyor ama. Bu arada o da buz atmış. Ona da biri saldırıyor. M P beş alsam mı ya? Sanki U M P ile güzel gidiyor gibiyiz ama. Neyse durun bakalım. Ben şu yukarıdaki arkadaşa bir bakayım. Orada çatışma dönüyor.
Tara tara. Tüh, onu alamadık. Neyse geliyorum, bekle. Bu da U M P ile sıkıyor. Garip, anlayamadım. Kill almamız lazım. Oyun bir kasmaya başladı. Hayırdır? Çık bakalım. Çık bakalım. Çıkmazsan bomba atacağım. Ay kanser. Çık artık. Skyler'ım var ki. Ne güzel odaklıyorsun sen ya. <laughs> Çıldırmalık. iki saattir adamı öldüremedim. Şimdi bir kit basalım. Gelen giden yok gibi. Evet, kalmış son üç kişi arkadaşlar. Şimdi sıra geldi onları halletmeye. Ki sayımı tam göremiyorum. beş mi? dokuz da olabilir. Çünkü ha beş olamaz. Çünkü dokuz dokuz. Aa, gerçekten dokuz. Gördüm birini. Geliyorum arkandan. V S S kullanıyor. Beni mi gördü? Yok yok, görmedi. Oo, kulübenin içine giriyor. Buna bir merhaba diyelim o zaman. Yok, burada değil. Bu A K niye kafa gitmiyor ya? Çıkacak mısın? Adamın mermisi mi yoktu? Çıt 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 sesini ben mi duydum bir tek? Siz de duydunuz mu? Eh, V S S'li. Ha, okey. O çıt çıt sesi arkadaştan gelmiyormuş. Hmm, bir ton buzum var. Yeter de artar bile. Şunu alana sokmayalım. Eyvah, buzun biri boşuna gitti arabadan ötürü. Evet, bunu alana sokmamamız gerekiyor. Böyle taranırsın kardeşim. Son bir kişi. Kilimiz bayağı çok. O yüzden güzel yükseleceğiz. Ama hala benim, e, son iki yüz puanı bırakmam için yükselmem gerekiyor bir şekilde. elli yükseliriz galiba. E, tam elli yükselsek desek otuz puan daha kasmam gerekiyor. Son arkadaş nerede ya? A C seksen kullanıyor. Okey. Bir ton bombam var. Buna yaklaşıp bomba atalım. Bombalar geliyor sana. Tut bakalım.
Birazcık da süreli atalım. Niye varmıyor ya? Aa, öldü. <laughs> on iki kill yaptık la. Çok iyi. Evet. kırk beş e, savaş skoru. altı da derece skoru. Derece skorunu zaten çok az veriyor biliyorsunuz. Kaç oldu şimdi? otuz artı elli bir tam planladığımız gibi oldu değil mi? seksen oldu. Ha, yirmi puana ihtiyacım var. Okey. Güzel. Güreşçi ve ezci tegiyle ve üç bin hasarla bir maçın daha sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.